Ali Karahasanoğlu. Çok şey mi istedik Ekrem İmamoğlu'ndan? Yok yok. Başlığa aldanıp Ekrem İmamoğlu'ndan bir şey istediğimizi sanmayın. Hiçbir şey istemiyoruz Ekrem İmamoğlu'ndan. Hiçbir talebimiz yok. Sadece tabloyu karşınıza koymak istiyoruz. Ekrem İmamoğlu ne dedi, nasıl seçildi, seçildikten sonra birilerine torpil amacıyla neler verdi? Kendimize torpil istemeyiz ama hakkımızın çiğnenmesine de seyirci kalmayız. Bu anlamda bize ne hukuksuzluklar yaptı? İşte bu tabloyu net olarak sizin önünüze koymak için çok şey mi istedik Ekrem İmamoğlu'ndan diyorum. Önünüze koyacağım tabloda neler var? Riya var, yalan var, adamına göre muamele var, basın özgürlüğüne destek veriyormuş gibi yapıp basını susturma gayreti var. Demokrat gibi görünüp düşünce özgürlüğünü kısıtlama çabası var, var oğlu var. İşte bu girişle tablonun ana hatlarını çizmeye ve görüntüyü renklendirmeye başlayalım. Her birine dört yüz bin lira ödeyerek dört değişik şarkıcıya konser düzenleten, korona ile geçen iki bin yirmi yılında kırk altı milyon lirayı İ B B kasasından şarkıcılara aktaran Ekrem İmamoğlu. altmış kuruşluk maskeyi C H P'li yöneticiden üç buçuk liraya satın alan Ekrem İmamoğlu. Metro çalışması için yapılan kazıyı hafriyat dökerek kapatmak için on binlerce lira masraf yapan Ekrem İmamoğlu. Kameralar karşısında çalışana musakka, yöneticiye antrikot olmaz dediği halde kameraların olmadığı lüks lokantada bir akşam yemeğine adam başı altı bin üç yüz doksan beş lira ödeyen Ekrem İmamoğlu. A dört ebadındaki kimin yaptığı belirsiz portreye on buçuk milyon lira ödeme yapan Ekrem İmamoğlu. yirmi bir bin beş yüz lira borçluyken yirmi bin beş yüz liralık alacağı için Akit'e hacize gelince itiraz ettik. Sen bizden alacaklısın, biz de senden. Sen bizden bir şey isteme, biz de senden bir şey istemeyelim dedik. Çok şey mi istedik? Hukukun da emri bu. Hakkaniyetin de gereği bu. Şarkıcıya bir gecede dört yüz bin lira ödeyince sanatçıya destek oluyor. Atatürk'ün ölümünde yirmi üç Nisan'da, on dokuz Mayıs'ta, otuz Ağustos'ta, yirmi dokuz Ekim'de kendisine yağcılık yapan medya organlarına reklamları dağıtınca basın özgürlüğüne saygılı Ekrem oluyor. Biz otuz Ağustos'u senin baban kazanmadı. Bu ülkenin tüm fertlerinin mücadelesiyle kazandık. Niye sadece bazı gazetelere kutlama ilanı veriyorsun bile demiyoruz? Dediğimiz şu, karşılıklı alacaklarımızı takas edelim, Akit T V'nin haber yapımında kullandığı bilgisayarlara zarar verme. Basına saygılı, hatta basını reklamlarla besleyen Ekrem ne diyor? Siz o basından değilsiniz. Siz doğruları yazıyor, gerçekleri haykırıyorsunuz. Benim yalanlarımı yüzüme vuruyorsunuz. Elime fırsat geçti mi kaçırmam. Yarım günde olsa, birkaç saatliğine de olsa size vereceğim zarar benim için kârdır.
Aynı Ekrem İmamoğlu ta Diyarbakırlara kadar gidip P K K'ya destek verdiği iddiasıyla belediyeye kayyım atanmasını demokratik kültüre aykırı gören Ekrem İmamoğlu'ndan haber yazılırken kullanılan bilgisayar yerine diğer mallardan istediğinizi haczedin talebinde bulunduk. Hayır lütfetmesi için değil, meslek icra edilirken kullanılması zorunlu malzemeler yerine karşı tarafa daha az zarar verecek malların haczedilmesi ilkesini icra memuru kendisinden korkar da uygulamaz diye düşünerek Ekrem'den istedik. Hukukun gereğini istedik. Acaba çok çok mu bir şey istemiş olduk? Toplumun her kesimini kucaklayacağız dedikten sonra C H P'ye oy veren aileleri önceden tespit edip onlara yardım götüren Ekrem İmamoğlu'na sen şimdi bilgisayarları yediemine götüreceksin, onları sattıracaksın, sattırırken masraf yapacaksın, sonra biz seni icraya vereceğiz, sen bilgisayarları sattırarak aldığın paradan fazlasını bize olan borcun olarak ödeyeceksin, böyle bir avara kasnak usulü boşa dönmeye gerek yok, takaslaşalım konu bitsin dedik. Çok anormal bir şey mi söylemiş olduk? FETÖ örgütünden yollanan iftiraları manşetine taşıdığı için Sözcü yazarlarına açılan soruşturmada hemen koşup adalet duygusu zedelenince gerisi teferruattır, basın özgürlüğü de bunun en önemli parçasıdır. Bugün Sözcü'nün yaşadığı süreci bu kapsamda değerlendiriyorum. Basının özgür ve özgün kalemleri susmaz açıklamasını yapan Ekrem İmamoğlu'ndan Akit T V'ye mal satmadın ki alacağın olsun, Akit T V haber yapmış, niye dava açtın, cevap veremiyor muydun? Hadi cevap veremedin, mahkemeye koştun, altı davadan beşini kaybettin, birini kazandın, beş davayı kaybettiğini unutup bir davanın alacağını niye icraya koyuyorsun? Beş davadaki ödemen gereken borcunu verdin mi? Sen basın özgürlüğüne inanmıyor musun dedik. Çok şey mi söylemiş olduk? Beslediği televizyon kanalları için Halk T V ve Tele bir ekranlarının karartılması, sosyal medya mecralarının kapatılmak istenmesi asla kabul edilemez. Türkiye'nin güvene ihtiyacı varken baskı ortamı ülkenin nefesini kesmektedir. Demokrasi ve fikir özgürlüğüne sahip olmayan bir ülke hiçbir alanda zenginleşemez açıklaması yapan Ekrem İmamoğlu'na, Akit T V muhabirlerinin haber yapılırken kullandıkları bilgisayarları haczetmek, yetinmeyip yediemine götürmek, basının nefesini kesmektir. Bunu yapmayın. Hele hele Ekrem İmamoğlu olarak siz Akit T V'ye daha fazla borcunuz olduğu halde bunu hiç yapmayın dediğimizde haksız bir şey mi söylemiş olduk? Hayvan Ekrem'in umurunda değil başlığını, hayvanla Ekrem arasındaki virgülün anlamından habersiz İmamoğlu, beş milyon insanın oy verdiği insana davranış biçimi sapkınlaşmış, haber dili sapkınlaşmış bir kuruma cevap vermem diyerek sapkınlaşmış kelimesini defalarca hakaret amaçlı tekrarladığı halde kendisine dava açmayarak düşünce hürriyetini hakarete vardıranlara bile ne kadar tahammüllü olduğunu gösteren Akit T V'nin bilgisayarlarının yediemine götürülmesinden ne kazancınız olacak diye sorduğumuzda çok şey mi istemiş olduk? Basına darbe niteliğindeki skandal, haciz ve bilgisayarların yediemine götürülmesi olayının üzerinden üç gün geçti. Ekrem İmamoğlu'ndan veya avukatından veya resmi yardımcılarından tek bir izahat duydunuz mu? Yok, söyleyebilecekleri bir şey yok ki konuşsunlar. Onların yerine sosyal medyada sempatizanları konuşuyorlar. Mahkeme kararıyla haciz göndermiş, ne var bunda, yanlış olan ne? Yanlışın ne olduğunu Ekrem de avukatları da çok iyi biliyor. Biliyor da bizim hayıflanmamız bu soytarılığa hala sessiz kalan soldan çarklı gazetecilerin ve maalesef ki maalesef dindar geçinen bizim mahalleden birilerinin olması. Hatta AK Parti'den bir yetkilinin çıkıp da bir televizyonun bilgisayarlarının karşılıklı alacaklar varken yediemine götürülmesini kınıyoruz bile demekten aciz görüntüleri. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit. Haşmet Babaoğlu, Almanlar ne yapmak istiyordu? Büyük savaş bitmişti. Her kasabada, her köyde savaşın sakat bıraktığı yüzlerce erkek vardı. Bebekler ölüyor, salgınlar ortalığı kırıp geçiriyordu. Ama herkesin hayali zenginleşmekti. Şimdi kapitalizmin at koşturma zamanıydı. Fakat o da ne? Tam da birileri vur patlasın çal oynasına geçmişken bin dokuz yüz yirmi dokuz krizi patlak verdi. Bütün para birimleri çöktü, işsizlik büyüdükçe büyüdü. Büyük buhran demek yeniden savaş demekti. Öyle ya da böyle savaş kapıyı çalacak demekti. Öyle de oldu. Yazıma niye bunları anlatarak başladım? Geçen hafta Polonya'dan bahsettim ya, baktım bazı okurlarım yine bütün faturayı Hitler'e çıkartıyorlar. Biliyorum, olayları sosyal dinamiklerle açıklamayı seven Batı'nın resmi tarihi nedense konu Almanya ve İkinci Dünya Savaşı'na geldiğinde her şeyi manyak Hitler üzerinden açıklar. Biz de bu sıkıntılı bakıştan çok etkilenmişiz. Bana kalırsa yine çok kritik bir tarihsel momentin içindeyiz. Defalarca yazdım. Yaşananlar sanki büyük savaşların arifesini andırıyor. O halde sürekli parmakla işaret edilen manyaklardan daha çok bizatihi olayların içindeki manyaklıklara eğilmeyi öğrenmenin zamanı geldi.
Gençlere bakıyorum, İkinci Dünya Savaşı denilince hemen akıllarına Hitler ve Doğu Cephesi saldırısı, Sovyetlere cephe açması geliyor ama Almanların daha önce Stalin'le canciğer kuzu sarması saldırmazlık paktı imzaladıklarını hesaba katmıyorlar. Amerika'nın savaşa geç müdahalesini konuşuyorlar ama Amerikan endüstri devlerinin Nazi endüstrisi ve silahlanmasındaki katkılarından haberleri yok. Hele hele savaşın Pasifik'teki hali bizim kadrajımızdan nedense pek uzak kalıyor. Hepsine yeni baştan yeni bir gözle bakmalıyız. Ama sahi ya, bin dokuz yüz kırk dört yılında Luftwaffe'nin uzun menzilli altı motorlu bir Junker üç yüz doksan ağır bombardıman uçağı Atlantik'i aşıp New York şehrine çok yaklaşmıştı hani. Hatta Manhattan'ın fotoğraflarını çekmişti. Neden? Almanlar ne yapmak istiyordu? Ayna. Bugün daha fazla bilgiye erişmek için ödediğimiz bedel anlamın giderek daralmasıdır. Zygmunt Bauman. Haşmet Babaoğlu, Sabah.